<coughs> Bismillah. 1. Bilgi eksikliğinden doğan itiraz. Melekler de biz seni hamdinle tesbih ve noksanlıklardan tenzih etmekte olduğumuz halde orada fesat çıkaracak ve kanlar dökecek kimseyi mi yaratacaksın demişlerdi. Allah, ben sizin bilmeyeceğiniz şeyleri bilirim buyurdu. Bakara 30. Ben onun yaratılışını tamamladığım ve ona ruh verdiğim zaman siz hemen onun için secdeye kapanın. Hicr 29. Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra eşyayı meleklere gösterip eğer her şeyin iç yüzünü bilen sadıklarsanız bunların isimlerini bana haber verin buyurdu. Bakara 31. 2. Allah Teala'nın emirlerine kesin itaat. Melekler biz sana itiraz olunmadan seni tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka hiçbir ilmimiz yok. Muhakkak sen her şeyi hakkıyla bilensin, üstün hikmet sahibisin dediler. Bakara 32. Allah Adem'e, ey Adem, eşyanın isimlerini meleklere haber ver buyurdu. Adem aleyhisselam da meleklere o isimlere haber verince Allah, ben size demedim mi ki göklerin ve yerin gayıplarını ben bilirim. Açıkladığınızı da gizlediğinizi de elbette ben bilirim buyurdu. Bakara 33. Bunun üzerine meleklerin hepsi toptan secde ettiler. Ancak İblis secde edenlerle beraber olmaktan çekindi. Hicr 30 ve 31. B. İblisin imtihanı. Allah buyurdu ki, ey İblis, sen niye secde edenlerle beraber olmadın? Hicr 32. Ben sana secde ile emretmiş iken seni secde etmekten alıkoyan neydi? Buyurdu. Araf 12. 1. Kibirlenmek, ululanmak ve maddeyi Allah Teala'nın emirlerine tercih ederek isyan etmek. İblis şöyle dedi. Kuru bir çamurdan şekillenmiş bir balçıktan yarattığım bir insana benim secde etmem doğru olmaz. Hicr 33. Ben Adem'den hayırlıyım. Çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Araf 12. Ben bir çamur halinde yarattığın kimseye secde eder miyim? İsra 61. Baksana şu üzerime mükerrem kıldığın kimseye. İsra 62. Allah buyurdu ki, o halde o cennetten çık. Çünkü sen kovulmuşsun. Hicr 34.
Hemen in oradan, cennetten. Sana cennette kibirlenmek, kendini büyük görmek gerekmez. Haydi çık. Çünkü sen hor ve bayağı kimselerdensin. Araf 13. Şüphe yok ki lanet kıyamet gününe kadar senin üzerinedir. Hicr 35. 2. İsyanda ısrar etmek. İblis, Rabbim öyleyse insanların kibirlerinden kaldırılacakları güne, kıyamete kadar bana mühlet ver dedi. Ben ne dedim? Kabirlerinden, evet. Yanlış okumuşum. Tabii, bismillah. İsyanda ısrar etmek. İblis, Rabbim öyleyse insanların kabirlerinden, kibir diye okudum bunu. Kabirlerinden kaldırılacakları güne, kıyamete kadar bana mühlet ver dedi. Hicr 36. Bana kıyamete kadar ömür ve mühlet ver dedi. Araf 14. Eğer kıyamet gününe kadar beni geciktirirsen yemin ederim ki Adem'in zürriyetini, neslini azı müstesna olmak üzere muhakkak kandırıp kendime bağlarım demişti. Allah da sen mühlet verilenlerdensin buyurdu. Araf 15. Allah katında bilinen bir vaktin gününe kadar. Hicr 38. 3. İblisin andı. İblis, öyleyse beni azdırmana karşılık yemin ederim ki insanoğullarını saptırmak için muhakkak senin doğru yoluna oturacağım. Vesvese verip pusu kuracağım. Araf 16. Evet.